Değerli Malazgirt halkı, bir milleti millet yapan tarihi değerleri ve ekonomisidir. Türkiye'nin dolayısıyla ilçemiz Malazgirt'in ekonomisi ortadadır. Her gün gelen faiz zamlar yüzünden ne çiftçiler ektikleri tarlalarından gelir elde etmekte, ne de ticaret yapan vatandaş sattığı malın karşılığında alabilmektedir. İlçemizde fabrika ve benzeri sanayi kuruluşu olmadığından günlük işler yaparak geçinmeye çalışan hemşerilerimiz batıya göçmekten ya da yurt dışına kaçmaktan başka çare bulamamaktadırlar. İktidarın seçim öncesinde söz verdiği fabrika ve tesisler ne oldu demek isterdim. Ama bir hastaneyi dahi faaliyete sokamayan bir yönetimden bunların cevabını beklemek çok saçma olur. Söz verdikleri çalışmaları yapmak şöyle dursun. Elimize alınan tarihimize sahip çıkmamakla beraber seslerini dahi çıkarmamaktadırlar. Hakkımız olan yatırımlar nereye gidiyor dediğimizde ise kendine yapay bir tarih devşiren, bununla da kalmayıp Malazgirt'in tarihine göz koyan Ahlat, bürokrasi ve siyasetçileri karşımıza çıkıyor. Onları tebrik ediyorum. Kendi şeyleri için her yolu deniyorlar. Bizim bürokrat ve siyasetçilerimiz ise ancak koltuk makam kavgasına tutuşup halkı perişan etme dışında bir şey yapmamaktadırlar. En son Bitlis'te AK Parti Genel Başkan Yardımcısının söylemleri ortadadır. Herkes de bilsin ki Anadolu'nun kapısı Malazgirt'tir. Tüm bu konunun takipçisi olacağımı da belirtmek istiyorum. Aslında oturup biraz mantıklı düşününce bütün taşlar yerine oturuyor. İlçemizin bilerek geri bırakıldığı yatırımların çevre il ve ilçelere bilerek dağıtıldığı asıl amacın bu geri bırakılmışlık ile birlikte daha fazla oy desteklemedikleri Ahlat'ta ve Ahlatlara yaranma amacı taşındığı gün yüzüne çıkıyor. Bu sahipleme halkın sözcüsü olan bir siyasi parti temsilcileri ve seçilmişlerin önceliklerin vazifesidir. Bu tarihe ve hakkımıza sahip çıkmak sadece bir DEVA Partisi değil, herkesin öncelikle görevidir. Ve bu konuda her zaman olduğu gibi şimdiden üzerimize düşeni yapacağız. Yapmak için bir dakika bile tereddüt etmeyeceğiz. Herkesin elini taşın altına koyması ve üzerine düşeni yapmasını temenni ediyoruz. Ben burada Malazgirt'in il olması veya Ahlat'ın il olmaması konusunda bir şey demiyorum.
Bu yapılanlar siyasi çıkarlar uğruna iki komşu ilçeyi ve ilçe halkının karşı karşıya getirmekten, kin ve nefret tohumları ekmekten başka bir işe yaramaz ki bundan nemalanmamakları orta, ortadadır. Ben bir şehrin katledilen tarihi değerlerinin ve yatırımlarının iadesini istiyorum. Malazgirt her daim ve Anadolu'nun kapısı ve Sultan Alparslan'ın diyarıdır ve öyle kalacaktır. Siz değerli halkımızın Kurban Bayramı'nı tebrik ediyorum. Selametle, huzurla kalın.